Patatesin yeşil aksamında uyguladığın bir insektisit veya fungisit mantar ilacı var mıdır?
Abi şimdi bu tohumlamada oluyor. Bunun mantar ilacını tohumlama üzerinde geliyor. Ondan sonra kurt ilacı dediğimiz böcüğün, bu patatesin böcüğünü yiyen 40 gün içerisinde bu ilacı atılıyor. Bu mahsul bittikten sonra 40 gün böcük yedikten sonra ölüyormuş.
Anladım.
Biz hani arkadaşlardan duyumuyla öyle yaptık, öyle uyguluyoruz.
Değerli izleyenlerimiz, yumrulu bitkilerde ekim hazırlığından önce tohum ilaçlaması yapılır. Fungisit veya insektisitlerle. İnsektisit toprak altı zararlısında özellikle boz kurt, dip kurdu, taban kurdu gibi zararlı böceklerin ölümünde, fungusal hastalıklar için de mantari hastalıkların sebep olmaması için özellikle de patatesle mildiyo hastalığı en büyük sıkıntıdır. Bunlar için tedbir amaçlı tohum ilaçlaması yapılır. Samet abi de ekeceği tohumluklara burada görüyoruz. Çok güzel uygulamalar yapmış. Gerçekten kendisini tebrik ederiz bu konuda. Teşekkür ederiz. Bir de Samet abinin anlatırken bunu da size belirtmek isterim değerli izleyenler. Patates bitkisinde en büyük sıkıntılardan bir tanesi mantar hastalık olarak patates mildiyo hastalığıdır. İkincisi patates pijamalı böceği veya patates böceği diye tabir edilen, halk arasında pijamalı böcek diye tabir edilen en büyük zararlıdır.
Evet, o çok tehlike.
Bunlar için de kültürel ve zirai mücadele için de araziyi mutlaka yeşil aksamında kontrol etmeliyiz. Daha önceki dönemlerde Kırıkkale'de patates yetiştiriciliği yeni yeni oluşuyor ama Niğde gibi, Nevşehir gibi yıllardır patates ekilen yerlerde patates sihir hastalığı gibi bazı problemler oluyor ama bu bölgemizde patates ekimi, patates tarımı yeni yeni yapıldığı için şükür böyle bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Bu tür sıkıntılarla karşılaşmamak için de arazilerimizi yeşil aksamında yaprak döneminde, olgunluk döneminde veya ilerleyiş döneminde mutlaka ama mutlaka hem zararlılara karşı hem de mantar hastalıklarına karşı mutlaka kontrol edin değerli izleyenlerimiz. Evet Samet abi. Samet abi, kısaca çiftçilerimize bilgi vermek istersek patates tarımı düşünen, yapmak isteyen çiftçilerimizi düşünülecek onlara şöyle ön bilgi olması amacıyla dekar maliyetin tahmini ne kadardır abi?
Abi şimdi bunun dekarı 25 ile 30 arası gidiyor abi. Dönüm.
25-30 bin arası, doğru mu abi?
Evet abi, öyle gidiyor. Bu işi yapacak adamlar ilk önce tohumluk eksin abi. Birden atılmasınlar. İlk sene yani 10 dönüm 20 dönüm dekarlık tohumluk eksinler. Ha, buranın bir sıkıntısı var. Buranın soğuk deposu yok.
Kışın bunu durdurmak lazım. Biz arkadaşımız var, Nevşehir'den depo tuttuk.
Anladım.
Evet, Kaymaklı ilçesinden depo tuttuk. Abi bunun sıkıntısı depo. Soğuk olması lazım. Patatesin olduğu yer. Kışın yani.
Yani hasat edilen ürünün depolama, bekleme işçisi için
Evet. Evet. O olması lazım abi. Bizim burada olmadığı için mahsulü eğer ilk yapacak adam fazla bu işin içine girmesin. 10 dönümünden 20 dönüm arası girsin. Tohumunu da dikkat etsin. Bu kademesi vardır. Bunun birinci kademe, ikinci ve 3, 4. 4'ten sonra bunu ekmesin. Şimdi 4'ten sonrası sıkıntılı. Verim düşüklüğü olur.
kaliteyi bozuyor.
Evet. Şimdi bizim ilk ektiğimiz, bu tarlaya ektiğimiz Avrupa malı. Melodi deriz. Birinci sınıf. İlk ekimi burada oluyor. Abi. Bu tohum işine çok dikkat etmeler lazım. Verim de çok fark ediyor. Abi. Şimdi bu patates işinde bir ton mesela 500 kilo atan 500 kilo da alın. İyi bakarsan 7 ton da alın, 10 ton da alın, 5 ton da alın. Bunun 3 tonu her şekil adamı kurtarıyor abi.
Anladım.
3 ton alan adam için hiç sıkıntı yok abi.
Şimdi ona geleceğiz Samet abi. Değerli izleyenlerimiz, Samet abi çok güzel bir yere değindi. Özellikle tarımı yaygınlaşmamış, o bölgede yeni tarım yapılan, yeni ekilen, yeni denenen ürünlerde, bu hangisi olursa olsun, ürünün pazarı çok önemli.
Evet.
Pazar için de Samet abi çok güzel bir yere belirtti. Diyor ki, örnek veriyorum, bulunduğumuz yerde tarımını yapacağınız patatesi öncelikle bir tohumluk ekin. Kârda mısınız, zararda mısınız?
Evet.
Onu görün. Çünkü burada depolama alanı olmadığı için ilimizde bunu ya bölgesel olarak satılması lazım. Depolama şansı olmadığı için çiftçinin bir an önce hasattan sonra en erken zamanda ve en erken tarihlerde çıkarılması lazım. Çünkü aksi halde depo sıkıntısı da olmayacağım veya Allah korusun pazarda oluşmayacağı için çiftçi ürettiği ürünleri pazarlayamaz, satamaz, pazara sunamaz. Bu da çiftçi için çok büyük bir ekonomik kayba sebep olur.
Şimdi İsmet Bey, ben ilk sene, benim bu üçüncü ekimim.
Evet.
İlk sene ektiğimde ben tohumluk ektim. Kendimizin bizim eski dirik, eski evlerin kerpiç evi, kiler evdirik.
Evet.
Ben mahsulümü torbaladım, kirele koydum. Soğuk dedim, yani kışın soğuk olur, serin tutar.
Evet.
Mahsulü biz çürüttük. Boşa gitti.
Aynen.
İlk senemiz boşa gitti. Demek ki böyleymiş dedik. İkinci sene ektik. Ondan sonra depolamaya koyduk. Abi. Yani buna evet.
Bölge dışından patates deposu tuttun ve çıkarttığın ürünleri orada pazara sunmak için bekletiyorsun.
Evet. Depo, evet abi. Öyle yapmamız lazım.
Doğru mu abi?
Ya da bu alacak kişi bu işin çok iyi bir şey, çok da götürücü.
Pazarını Ekim'den önce oluşturabilmesi lazım.
Evet.
Eğer zarar etmek istemiyorsa.
Ya. Tabii. Yani öyle yapması ya. Yani bu girecek adam fazla girmesin. Ya çok oynasın ya az oynasın. Bu işin işi budur.
Anladım. Teşekkür ederiz Samet abi.
Bir şey değil abi.
Samet abi, Değerli Çiftçi TV izleyenleri eminim şunu merak ediyordur. Bölgemizde yapılan patates tarımında dekardan aldığın ürün miktarı nedir? Kazancı. Yani ton olarak bahsediyorum abi.
Abi şimdi iyi bakarsan 8'ece 9'aca gidiyor. İyi bakmazsan yani bunun her şey su. Suyunu düzgün verirsen, gübrelemesini düzgün yaparsan, ilaçlamasını düzgün yaparsan 8'ece 9 tonaca çıkıyor abi.
Dönümden aldığın miktar değil mi abi?
Evet. Eğer düzgün bakmazsan zaten yani işin kötü. Yani bir ton alın zarar eden, bu çok riskli bir iş. Bunun riski çok. Parası da tatlı, riski de çok. Onu da söyleyeyim yani.
Yani bakılması gerekiyor, ilgilenilmesi gerekiyor.
Evet abi, aynı bunu çocuk gibi oynayacaksın abi. Çocuğa nasıl evde ilgi gösteriyorsan buna da ilgi göstermen lazım abi. Onu söyleyeyim yani.
Evet sevgili izleyenler, Samet abi burada çok güzel bir konuya değindi. Yetiştirdiğimiz ürünün pazar şartı çok ama çok önemli. Bununla birlikte dekardan en yüksek verim alabilmek için yeterli zamanda düzgün sulama, yeterli zamanda istenildiği zamanda düzgün gübrelemenin de verim üzerine çok artı derecede faydası var. Bu da çiftçilerimize ekonomik kazanç olarak tekrar dönüyor. Samet abi bu konuyu da çok güzel bize özetledi. Kendisine teşekkür ederiz. Samet abi, buraya yeni ekilen bir patates tarlası.
Bir şey değil.
Çok da güzel bir ekim yapmışsın.
Evet abi.
Buradan ekim yaptığımız tohumluktan bize tohum yatağından bir tane tohum çıkartabilir miyiz?
Evet abicim. Bu tohum ilaçlanmış İsmet Bey. Mantar hastalığı, kurt ilacı, hepsinin ilacı burada işte.
Evet sevgili izleyenler. Yeni ekilmiş patates tarlasından tohum yatağından sizlerin de görebilmesi için bir adet tohum çıkarttık. Gayet güzel, sağlıklı, hastalıktan arı ilaçlaması yapılmış düzgün bir tohumluk. Sizler de ekim yapılacakken, yaparken seçeceğiniz tohumluğun hastalıklardan safi ve arı olması, özellikle de kademesini belirttiği patates tohumlukları için uygun kademede bir tohumluk kullanabilmeniz çok önemlidir ki kullanılan tohumluk direkt verim etkisi vardır. Yani bu ne anlama geliyor? Çiftçiler için büyük bir kazanç demektir. Bu özellikle tohum seçimi yapılırken bu tür özelliklerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil.
Tekrar tohum yatağına hazırladık, koyduk.
Evet.
Evet Samet abi. Değerli izleyenlerimizin de bilgilendirilmesi amacıyla biz buraya geldik. Ekim anında gördük. Allah nasip ederse yarın Burayı hasat yaparken programımızın da adı olduğu gibi Ekim'den hasada. Hasat zamanında senin yanına 9. 10. ay gibi nasip olursa geleceğiz.
İnşallah abi.
Allah izin verirse. Bizim geldiğimizde burayı hasat ederken kullandığımız makine nedir? Çiftçilerimiz için de kısaca bir bilgilendirmişsin. Bir özelliği var mıdır? İstenilen bir yapısı var mıdır? Veya şu olması gerektiği dediğim bir hasat makinesi var mıdır? İzleyenlerimiz onları da paylaşır mısın Samet abi?
Abi bu patatesin arası 135 santimdir.
Evet.
Söküm aleti vardır. İki sıra götüren alettir. Ekim aletimiz iki sıra götürüyor. Söküm aletimiz iki sıra götürüyor. Bu makaralı dediğimiz bir şeydir. Toprak eleme diye. Önde 3 tane sivri şeyleri var. Bu toprağa giriyor. Traktörle, dar tekerle toprak önde kazdıkça o da arkadan eliye, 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 eliye patatesi toprağın üstüne döküyor abi. Öyle bir aletimiz var.
Peki bunun bir sınıflandırması var mı abi? Ekim hasat makinesinin?
Kademeli. Evet, kademeli makine var. Otomatik diyelim yani. Bu otomatik eliyor. Elemeli makine abi.
Yok, hani şunu demek istedim abi. Hasadı yapılan patates bitkisini numaralandırma veya iriliğine göre safi ayırıyor mu yoksa karışık olarak mı?
Yok abi. Onu işçi ayırıyor abi. Şimdi onu toplayacak işçimiz ayırıyor.
Anladım.
Şimdi bazı mahsulün altında 16-18 tane mahsul olunca bazı birbirini hepsini tutmaz İsmet Bey.
Anladım.
Biri büyüktür, biri küçüktür. Biri elek altıdır diyelim, tohumluk deriz. Bu satılırken bu mahsulü haşal dediğimiz bir tonluk haşalın içine koruz. Bu depolama ya da satım yerine gittiğinde bunun içinden tüccar seçer.
Evet.
Ufaklar bizim anaç tohumumuz olur.
Sınıflandırılmasını tüccar yapar, pazara sunacak kişi yapar veya depolama yapar.
Evet. Evet. Depolama da yapılıyor yani. Bu arazide o iş yok. Yani
Bir de değerli izleyenlerimiz için Samet abi, senin tercih etmiş olduğun çeşit sanayilik tip mi, sofralık tip mi?
bizimki sanayilikte var, sofralıkta var İsmet Bey.
Yani iki çeşitte
İki çeşit ya, yani üç çeşit yani. Tohumluk var, sofralık var, sanayilik var abi. Bu tek ekilmez abi. Bu işi yapıyorsan üç çeşit ekmen lazım. Para kazanayım diyorsan, satım yapayım diyorsan bu sistem böyle yani İsmet Bey.
çeşitlerin tamamını ekmen lazım. Evet değerli izleyenler, tohumluk seçiminde de Samet abinin bahsettiği gibi tohumluk olarak ektiğiniz çeşitler var. Sanayi tipi için ektiğiniz çeşitler var. Bir de sofralık için tercih edilen çeşitler var. Sanayi tiplerde genellikle sanayi veya yemek mutfaklarında veya fresh diye tabir ettiğimiz gıdalarda kullanımı daha fazla, verim yönüyle bir tık daha fazla. Sofralıkların da sanayi tipine göre aroması, lezzeti ve tadı bir miktar daha fazla. Rengi daha böyle hoş, daha güzel, daha sofraya hitap eden veya pazara daha çok hitap eden çeşitler var. Tohumluk çeşitinde de bunun çok büyük bir önemi var değerli izleyenler. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Abi bu Hasat makinesinde bitkinin zarar görmemesi için yapmış olduğunuz bir ayar, mekanizasyon ayarı var mıdır? Mesela yaralamamız için, ürün düzgün çıkartabilmesi için sökümden önce.
Abi en önemli ekimini dikkatli ekeceksin. Düzenli ekim yaptıktan sonra sıkıntımız yok.
Tamam.
Yani şimdi bu işi yapacak adamlar ekim makinesi güzel olması gerekli, ayarlı sistemli olması gerekli, otomatik sistemli olması lazım. Yani bu bilinçsiz yaparsa bu iş olmaz.
Yani söküm makinesinde hasadı yapılan ürüne zarar vermemesi için patatese sizin ekim sökümden önce yapmış olduğunuz bir ayar veya herhangi bir şey var mı abi? Çiftçilerimize paylaşacak olursak.
İlk ekimde zaten bu ekim ayarı önemli İsmet Bey. Bu patatesi eken makine önemli. Bu 135 santim aralıkla ekiyor. Yani genişliği iki sıranın. Karık dirik.
Yani hasatta bile ekimin önemi var değil mi abi?
Kare. Evet. Evet. En önemli ekim. Ekimi düzgün yaptıktan sonra sökeceğimiz makaralı dediğimiz elemeli sistemli söküm aletimiz düzenli söker. Eğer düzgün ekmezsen, ağrı buğru ekersen, sıran düzgün olmazsa o zaman sökümde hata olur. Çok kesim olur. Ondan sonra toprak altında mahsulün çok kalır. Bunu ekerken çok dikkatli ekmen gerekli. Bu makinenin, ekim makinenin derinlik ayarı vardır. Patatesin derinlik ayarı çok önemlidir İsmet Bey. Bunun derinlik ayarını güzel yapman lazım. Derin olursa sökecek makine patatesi öylece keser.
Çok güzel bir bilgi verdin abi.
Ha, keser.
Yani ne yaparsak yapalım ekim çok önemli.
Çok önemli abi. Dikkat edeceksin. Acele etmeyeceksin.
Düzgün ekim olmayan bir yerde hasatta düzgün olmuyor değil mi abi değerli izleyenlerimiz için?
Yok olmaz abi. Verim alayım diyorsan, bu işi yapıyorsan düzgün yapacaksın abi. Düzgün yapmazsan bizim arkadaşlar vardı. Geçen sene bu işi yaptılar. Bir düzensizlik oldu, battılar İsmet Bey. Bu işi zarar ettiler yani.
Zarar ettiler. Bu işi bir daha yapmadılar.
Bu işi çok dikkat etmen lazım. Dikkatli edersen para kazanın abi.
Değerli izleyenler, hasatta bile ekimin büyük önemi var.
Ha.
Düzgün bir ekim, homojen bir ekim, düzgün çıkış, homojen bir büyüme hasatta da önünüze geliyor. Ne gibi? Düzgün bir söküm oluyor, düzgün bir hasat elde ediliyor, bitkiler yaralanmıyor, görsel açıdan zarar görmüyorsunuz. Artı olarak toprakta patatesiniz kalmıyor. Onun için ekim çok önemli. Samet Bey burada çok güzel bilgi verdi. Teşekkür ederiz kendisine.
Sağ olun.
Samet abi, bölgemizde patates yetiştiriciliğini tavsiye eder misin? Patates yetiştiriciliği düşünen izleyenlerimize tavsiyelerde bulunur musun abi?
Abi imkanı olan eksin. Çok güzel. Geliri de iyi, gideri de iyi. Becerebilirse. Yani çok tavsiye ederim. Öbür mahsullerden söyleyeyim, mahsullerden bu patates iyi.
Yani şunu söyleyeyim. Bir anda cebin çok para görebilir. Ama bir anda da gidebilir.
Layıkıyla yapmak lazım değil mi abi?
Ha, bu işi düzgün yaparsan çok güzel parası var abi. Yoksa kimse kolay kolay bu işe de girmez. Bu işte hacatın olacak abi. Kara düzen bu iş yapılmaz. Düzgün aletlerin olacak. Düzgün makinelerin olacak. Mesela bizim motorumuzun, traktörümüzün biri dar teker. 130 santime göre ayrı. Mesela büyük motorlar 2020 santim diyelim, 40 santim aralıklı. Bizim ektiğimiz makina 135 santim aralıklı abi. Buna dikkat edeceğim. Her motor düzgün ekmez. Buna her düzgün şeyle ekilmez yani aletine.
Aletin, ekipmanın, sulaman, bunların her şeyini düzgün olarak yapmak zorundasın değil mi abi?
He. Hepsi düzgün, hepsi düzgün olması lazım abi. Olmadıktan sonra tedarik edeceğim, bu işe gireceğim.
Tedarik edeceksin önceden.
Yoksa girmesin kimse. Girerse de bu işte güzel para var. Bir anda zengin olur, bir anda da batar abi. Bunu da söyleyeyim, öyle diyeyim.
Zarar eder. Abi sen patates tarımı yapabilmek için bu bölgede hangi ürünlerin ekiminden feragat ettin? Hangi ürünlerin ekimini bıraktın? Hangi bitkilerin?
Abi şimdi biz pancar ekiyorduk.
Onu da söyler misiniz izleyenlerimiz için?
Pancar, şimdi size bir şey anlatayım. Devletten pancar ekiyor. Devlet tohumumuzu veriyor. Gübremizi veriyor. İlacımızı veriyor. Ondan sonra düşünüyor, iyi diyor, bu iyi bir şey diyor. Biz oraya çalışıyoruz. Yani fabrikaya, özel fabrikalara. Biz bir kazanç yapmıyoruz. Ama şimdi bu kendin mahsulü ektiğini düşünürsen ondan sonra bu mahsulü kendine ekersen bu işte çok güzel para var. Abi bu işi yapıyorsan benim bir arkadaşımın vasiyeti vardır. Samet 1000 dönüm çiğ ekenece 50 dönüm patates ek. Ondan sonra 50 dönüm fasulye ek. İmkanın varsa 50 dönüm kabak ek, ondan iyidirdi.
Kazanç olarak değil mi?
Evet, kazanayım diyorsan bu işi yapacağım diyor.
Yani sen patates tarımını yaygınlaştırabilmek için bölgede şeker pancarı ekimini, nohut ekimini, ayçiçeği ekimini bıraktın değil mi abi?
Evet. Evet. Evet abi, ben onları bıraktım abi. Çok nohut ekiyorduk, çekirdek ekiyorduk. Bıraktık abi. Bunun işi kolay. Masrafı çok olabilirdi ama çok güzel bir iş. Parası da güzel, geliri de güzel yani abi. Şimdi devir değişti abi. Herkes kazancı, sosyetik durumu farklı oldu, giyim tarzı farklı oldu. Eskiden biz bir okula giderdik, çarığıyla diyenin hesabı, bez çantayla okula gidiyorduk. Şimdiki benim çocuklarım lüks ayakkabı giyiyor, ondan sonra lüks şeyler giyiyor diyenin hesabı, her şey farklılaştı abi.
Samet abi keyifli bir sohbet oldu. Çok da güzel açıklamalarda bulundun gerçekten.
Evet abicim.
Teşekkür ederiz. İzleyenlerimiz için programımızın sonuna gelirken ekim alanına geçmeden önce söylemek istediğin son şeyler var mı? Tavsiyelerin, söylemek istediklerin.
Vallahi abi şimdi şunu söyleyeyim İsmet Bey. Herkes yaptığı işi zevk alarak yapsın. Zevk almadığı işi yapmasın.
Gerçekten öyle.
Zevk alıp da yani yapan adam para kazanır. Zevk almadığı işi yapıyorsa, baba zoruna yapıyorsa o adam para kazanamaz abi.
Samet abi sana çok teşekkür ederiz. Misafirperverliğin için, bizi ağırladığın için, vermiş olduğun bilgiler için, her şey için çok çok teşekkür ederiz abi.
Bir şey değil İsmet Bey.
Evet değerli izleyenler, umarım sizlere de faydalı bilgiler vermişizdir. Biz çok keyif aldık Samet abiyle birlikte.
Evet.
Sizler de umarım ekran başında büyük keyif almışsınızdır. Bir başka programımızda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.